Hadi gel gel gel.
Hadi anneler tutun masadan.
Allah Allah.
Canlarım himmet eyleyin.
Karşıya geç, karşıya
Bismillah, Allah Allah.
Karşıya geç. Karşıya geç.
Vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Hazır, gayip, zahir, batın cem erenleri ve ilahi huzurunda bulunduğumuz, ruhani huzurunda bulunduğumuz Sinan Dede'nin ruhu ve cümle geçmişler himmet ve gayreti sizlerle bizlerle beraber olan. Yüce Hak kazalardan, belalardan, acılardan, afetlerden, şeytani şerlerden emin eyleye. Darlık, zorluk, sıkıntı göstermeye. Merde, namerde, muhanete muhtaç eylemeye. Dert verip derman aratmaya. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların, erenbiyaların, 72 Kerbela şehid-i şühedanın, mazlumların, masumların darı divanından ayırmaya, mahrum eylemeye. Dilde dilek, gönülde muratlarınızı nasip ve müyesser eyleye. Nur-i Nebi, Kerem-i Ali, Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli, dil bizden, inayet Erenbiya'dan, kabulü hak Muhammed Ali'den ola hü, gerçekler demine hü.
Eyvallah.
Tabaklar falan buralarda.
Niye öyle mi oynuyor?
Canım.
Hey maşallah, panayır yeri gibi şuraya bak ya.
Hadi herkes tabaklarını alsın alsın. Gençler, bayanlar, erkekler. Herkes tabağını alsın alsın. Anne al.
Dürümlüyorsun.
Herkes
Destur verildi.
Canım. Bu da senin tabağın.
Değil mi? Birine gideceğim böyle hemen elime.
Tabaklara koy.
Yemek yedikten sonra türbeye gidelim o zaman. Şimdi tamam hadi. Şimdi ayrı ayrı gitmeyelim.
Herkes tabak alsın. Canım tamam hadi.
Dedim ki yiyeceğim, yapma.
Ben sana vereceğim ben.